Muazzez, nasılsın kızım? Berna, Berna kızım sen nasılsın? Filiz, Sevtap, Gülbahar, Yıldız. Evet, sabah ahırlarını bitirdim. Servet de Yıldız'ın dibinde. Şimdi uzun zamandır ahır çekimi yapmıyorum. Onunla ilgili siz kıymetli takipçilerimle dertleşmek istiyorum. Evet, önce bu danaların yanına oturayım mı? Danaların yanına oturayım. Şu kamerayı da kendi yüzüme çevireyim. Evet, şimdi oturuyorum. Evet, kıymetli takipçilerim. Yapma kızım. Yapmayın ama. Öncelik niye çekim yapmadım? Onu anlatayım. Şimdi e, bir gün baktım ahırda ses var. Patırtı gütürdü, e, işte Gülbahar bağırıyor. Dedim acaba inek mi çözüldü? Ahıra indim. Baktım ki yemleri koymuş olduğum odada Servet Bey yem yemiş. Hem kendi uzak büyütme yeminden yemiş. Hem e, ineklere verdiğim süt yeminden yemiş. E, bir de küspe yemiş biraz. Mısır küspesi. Ondan sonra baktım ki yani önce az yedi zannettim. Ama böyle beni gördüğü zaman koşan, bana atlayan Servet öyle sakin bir şekilde yanıma geldi. Dedim herhalde bir şey var. Hemen dışarı çıkarttım. Dışarıda dedim ki oğlum biraz hareket et. Yapma kızım. Dedim oğlum biraz hareket et dedim. Ee, ama fazla hareket etmedi. Hemen içeri aldım. Karnına masaj yaptım. Hemen e, karbonat içirdim. Ayran içirdim. Hani e, şişmesin diye, kan, hazım etsin diye. Ama karnı çok şişti. Hayvan kalkamamaya başladı. Hep yatıyordu. Ondan sonra peynir altı suyu içirdim. O peynir altı suyu ishal etti. O biraz açtı onu.
E, kar-, önceden normal demek ne kadar çok yedi ki normalde mesela karbonat verdiğin zaman karbonat hemen hazmettiriyordu. Hayvanlar düzeliyordu. Ama, e, çok yedi herhalde. Bayağı bir üç dört gün korktum. Hamdolsun şimdi iyi. Şimdi iyi. Yemini de yiyor, suyunu da içiyor, sütünü de içiyor. Günde tek sefere düşürdüm. Çünkü iki ayı geçti. Tek sefer süt içiriyorum. Ardından tabii buna çok üzüldüm. O üzüntü devam ederken Berna'nın isim babası, eşi, kızıyla geldiler. Yok Berna'yı dışarı çıkartmak istiyorlar. Ya, hava çiseli, yağmurlu. Yapmayın dedim ya, dışarısı iyi değil falan. Yok kızı oynayacak bilmem ne. Neyse Berna'yı onların şeyiyle dışarı çıkardım. Onlar onu işte orada oynadılar, zıpladılar. O da ilk defa çıktı dışarı. Zıpladı etti bilmem ne. Ondan sonra yok işte o yaprağı ye, bu yaprağı ye. Bir sürü yeşillik yedirdiler. Ondan sonra hayvanı bağladım içeri. Sabah geldim. Yemyeşil ishal. Oo, bir şey dokundu, bir şey zehirledi. Hemen e, yoğurt yaptım. Ko-, koyu yoğurt yaptım. Böyle onun sevdiği şeyle karıştırdım. Şimdi yemesinde içmesinde bir sorun yok ama ishal çok. İshali çok. Hatta bir ara kanlı ishal gibi, sanki kan gibi de geldi. İki günde hayvanı eritti. Böyle zayıfladı, süzüldü süzüldü. E ona da çok üzüldüm. Ondan çekim yapamadım. Artı e, şimdi diyeceksiniz ki bunları niye anlatıyorsun? Yani ben kıymetli takipçilerimle dertleşiyorum. Yani sizleri çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. E, o nedenle yani başımdaki sıkıntıları da anlatıyorum sizlere. Bu tırnakçı gelmedi hala. Yıldız Hanım'ın ön şeyleri bayağı kötü. E, adama diyorum ya ben gelip alayım seni, ben getireyim, ben götüreyim seni. Yok. Yok, kolum ağrıdı. Şimdi bir, biraz mola vereyim. Kolum ağrıdı. Onun için diğer kolumu aldım telefonu. Bir de tek çekim yapıyorum. Hiç kimse bana yardımcı olmuyor. Evet, menajerim de gelmiyor. Halbuki o gelse her gün çekim yaptırsa bana ne kadar güzel olur ama. Kendim çalıp kendim söylüyorum yani. Yok. Yapma Gülbahar. Ondan sonra bir de onun sıkıntısı var. Yıldız'ın sıkıntısı var.
Artı bir önemli sebep de bu o, yapılan yorumlar beni çok üzdü. Çok da üzüyor. Evet, e, kıymetli takipçilerim beni seviyorlar. Ahırımı seviyorlar, hayvanlarımı seviyorlar. Yani ben buna canı gönülden inanıyorum. Hatta hatta özel mesajlar gönderiyorlar. Beni bir bilen kabul ediyorlar. Kendi hayvanlarıyla ilgili sorunları soruyorlar. Videolar gönderiyorlar. Ben de bilgim nispetince, elimden geldiğince onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Ve e, bu e, ahır videolarım gerçekten insanlar tarafından seviliyor ve çok izleniyor. Hatta bir videom bir milyon iki yüz mü izlendi? Yani, yani o, o derecelere çıktı. Yani bu beni gerçekten mutlu ediyor, sevindiriyor. Ama şöyle de bir durum var. Şimdi ahırdan hiç anlamayan, hayvandan hiç anlamayan insanlar da giriyorlar, yorum yapıyorlar. Artık yorumlar da öyle usturuplu değil. Argo kelimeler, küfürlü kelimeler, çok çirkin kelimeler kullanıyorlar. Üzülüyorum. Hepsine edebimce yanıt vermeye, onları bilgilendirmeye çalışıyorum. Ama kimisi anlıyor, özür dileriz diyor, bilmiyorduk falan, anlıyorlar. Ama kimisi yine aynı üslupla, aynı şeyle yorum yapmaya devam ediyor. Yoksa ben biliyorum, yani benim takipçilerim, hatta gerçekten duygulanıyorum. Şimdi sesim değişiyor. Bakıyor ki başka bir şey paylaşmışım. Hemen yoruma giriyor. Diyor ki ne olur diyor inekleri çek, ineklerini özledik. Yani o kadar seviyorlar. Mesela Gülbahar'ı çok seven bir takipçim var. Gülbahar videolarına hasta. İlle diyor Gülbahar'ı çek. Yani gerçekten e, bu beni çok çok mutlu ediyor. Yani demek ki iyi yoldayım. Ama bu şeyler üzüyor beni. İşte kötü yorumlar, onlar üzüyor beni. Ondan dolayı bir ara e, yorumlara kapatmayı düşündük. Ama e, menajerim hayır abi dedi. Olacak dedi böyle şeyler. Olur dedi. Sen dedi e, çok güzel cevaplar veriyorsun dedi. Aynı şekilde devam et. Kimseleri kırmak istemem. Onların kullandığı üslupla değil, daha yapıcı, yıkıcı olmayan yorumlarla iade ediyorum yorumları. İstiyorum ki onlar da e, anlasınlar. Şimdi onlar e, hassasiyet gösteriyorlar. Yani ben şimdi onları da kınamak istemiyorum fazla. İşte üslupları yanlış. Giriş şekli. Kadınlar bile küfürlü konuşuyor ya.
Üslupları yanlış. Mesela hayvanın işte niye ahırda bağlı kaldılar? Niye bağlılar? Şimdi bunlar hiç ahırda bilmedikleri için, ahıra girmedikleri için hep o televizyonlarda, belgesellerde, hani büyük çiftliklerde hayvanların tek zincirsiz, bağsız, ferah bir şekilde gezip dolaşıp doğum yaptığı videoları, belgeselleri izliyorlar. Bakıyorlar ki hayvanlar bağlı. Vay efendim sen hayvanlara eziyet ediyorsun. Vay efendim sen onlara hiç acımıyor musun? Sen ne kadar vicdansızsın. Bu gibi kötü kötü, çirkin çirkin yorumlar. Bunlar hani onların bilmediklerinden bir, bir de hani hayvanlara acıdıklarından. Aslında ben onlara izah ediyorum, anlatıyorum ama yine de çoğu anlamak istemiyor. Bilmiyor çünkü. Zannediyor ki ben onu serbest bıraksam, ahırda serbest dolansalar birbirlerini yemezler. İnanın, hatta ben Gülbahar'ı bir ara çift zincirle bağlıyordum. O kadar şımarmıştı, o kadar şımarmıştı ki ne sağına rahat veriyordu ne soluna. Herkesi rahatsız ediyordu. Herkese rahatsızlık veriyordu. Çift zincirle bağladım. Kimseye ulaştırmıyordum onu. Hatta ondan dolayı yorum, takipçilerim de abi işte niye çift zincir, teke düşür bilmem ne, hatta yular tak diyen oldu ama Gülbahar'ım benim çok nazlı, bana çok düşkün. Gerçekten bana çok. Şimdi evet, e, inekler yalnız doğurmak ister. Sakinlikte doğurmak ister. Yani insan biri var ki utanır. Utanırlar, onun için doğurmak istemezler. Yani çok sancısı olsa bile geciktirir, doğmaz ya da ıkınmaz. Ama Gülbahar öyle değil. Gülbahar çünkü elimde doğdu. O ilk doğumundan bu dördüncü doğumuna kadar hep birlikteydik biz. Ben olmadığım zaman yıkar ortalığı, bağırır çabuk aşağıya gel. E bakıyorum hiçbir şey yok ortada ama bağırıyor. Niye sen niye yukarıdasın? E bunu anlatmaya gayret ediyorum. Ama işte bundan dolayı e, üzüntümü bildirdim sizlere. Ama e, ahır videosu çekmeyeceğim dedim daha. Ama kardeşim, işte menajerim dediler ki abi yapma, işte sen seviliyorsun, işte insanlar seni seviyor, ahır şeylerini seviyor dediler. Ve ben de e, tamam dedim. Kıymetli takipçilerimi ben de çok seviyorum. E, onları kırmak istemiyorum. Ahır çekimlerini yapacağım. Bana bir zaman müsaade etsinler. İnşallah. Ha, haber e, vereyim. E, Gülbahar'a, Sevtap'a yük verdik yine. Bu Simental Flexi yükü verdik. Hatta e, Gülbahar'a Norveç kırmızısı bu muazzez gibi verelim dedi. Ama o kadar pahalı ki. O kadar pahalı ki yani. Dedim ne o zaman Flex olsun. E, Amerikan cersesi verecektik. Aynı servet gibi şey yapsın diye. Ama dedi Flex'i de aynı ayardır dedi abi. Flex verdik. Şimdi işte Bu Filiz Hanım'ı e, bekliyoruz. O bir kere daha geldi. Yine e, sonuna yetiştim. E, veremedik yük. Şimdi işte arpasını veriyorum. E, kalın tuz veriyorum. E, limon kabuğu veriyorum. E, işte biraz sesli gelsin, biraz e, tez gelsin. Arpa biliyorsunuz ki yumurtalıkları da faaliyete geçiriyor. Evet, biraz uzun videom oldu. Herkesi Allah'a emanet ediyorum kıymetli takipçilerim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere inşallah.